Tamam kaldırdık zaten. Anladık gitti. Aleykümselam. Kanka. Neyse hangi parçadan başlayak? Chat bir şey söyleyin. Era yedi Capone var, Motive var. Bence Motive'den başlayak. Ben Motive'yi merak ediyorum yani. Dur ekranı alayım. Ne içiyorum? Kanka kahve, sütlü, Nescafe. Düz, standart. Durun şu sesi biraz size vereceğim ama burada bir tık fazla kısmıştım konuşuyorum diye. Ekson falan. Başlayalım mı buna? Lirik ekle be adam. Sözleri eklemiş. Bakalım Motive ne yapmış? Ben Motive'yi seviyorum kanka açıkçası ya. Sen de gelsene biraz görül kamera. Görünmeyeceksin mi?
Baby ben su gibiyim aquafina. Sen her şeyim oldun, dost düşmana olmuyor. Sessizce tüm mekana yayılırız karbondioksit gibi. Şehrime dalıyorum pilot stili. Sizin besteler anoreksi gibi. Siz kahvesiniz. Baby ben su gibiyim aquafina. Sen her şeyim oldun, dost düşmanım olmuyor. Sessizce mekana yayılırız karbondioksit gibi. Şehrine dalıyorum pilot stili. Sizin besteler anoreksi gibi. Sıska ve cılız. Kilise geçmişler, e ben ne yapayım, su gibiyim şu anda intikam haliyim. Ölünce rahatlayacaksan eğer hala huzuru sana ben önceden sağlayayım. dokuz milimetre değil derdin artık senin benim değil. Fermuar iced out çekilir, ücret yoksa bile üretilir.
Çok iyi girdi ha. Beni aldı moruk şarkı. Flow'ları falan. Yapmış. Pa- şey kim? Prod? Pango değil bu sefer.
İlk defa
Bakarken
E, uzun bir süre sonra evet. Pango harici biriyle çalışıyor.
üretilir, bakarken erir o retinan. Pull up in Rolls Royce Cullinan. O kadar dürüstler ki inan, saklayamaz hate'lerini. Custom made shit bu free shit, gözyaşım ve emeğim. Rotamı çevirdiğimde Yunan. Baby ben su gibiyim aquafina. Sen her şeyim oldun, dost düşmanım olmuyor mio, mio. Sessizce tüm mekana yayılırız karbondioksit gibi. Şehrime dalıyorum pilot stili. Sizin besteler anoreksi gibi. Siz kahveciliz. Baby ben su gibiyim aquafina. Sen her şeyim oldun, dost düşmanım olmuyor. Sessizce mekana yayılırız karbondioksit gibi. Şehrime dalıyorum pilot stili. Sizin besteler anoreksi gibi. Siz kahveciliz. Goyard bag ve bir yeni patek. Beni Akdeniz havası bu gece yakmalı. Shangri-La'da bir suite'teyim, bahçede hazırladılar çıkış şehir basları. Sadece anlayan içeri girer.
İkinci verse daha iyi girdi kuzen.
bu arada.
Değil mi? Birinci verse'e nazaran ikinci verse daha iyi.
Çek beni Akdeniz havası bu gece yakmalı. Shangri-La'da bir suite'teyim, bahçede hazırladılar çıkış basları. Sadece anlayan içeri girer, seni malda bir sikime anlayan malın. Sığdıramıyorum eve ödülleri rafları, motive balonu suratına patlalı. Motive rakamlara bakmaz harcar toplanın Türkçe rap esnafları. Beni sevmemek için bir nedeniniz var çünkü on yerimden beri katlarım. Bal gibi yediniz o potları hepiniz, hadi doldur bütün hani kapları. Hayatın üstünde handikapları, top gunları sürekli bana patlalı.
Bot attınız diyor moruk. Piyasaya harbi bot attınız diyor. Vallahi.
Sen her şeyim oldun dost düşman amor mio mio.
Kanka ben açık konuşmak gerekirse birçok story gördüm. Hepsine dikkatli okumadım vallahi ama şu an çıkıp hiç yoktan otuz tane story Rota atsa, on tane story Joker atsa hepsini tek tek oku yapamam. Sesleri dinledim. En son şeyi gördüm. Rota'nın e, bir kızın S S, bir kız S S paylaşmış Twitter'da. Joker'in ona yazdığına dair işte Eskişehir'de misin falan filan. En son onu gördükten sonra zaten yanlış anlamayın, ben öyle çok da okuyamam hepsini. Uğraşamam kanka çünkü, anladın mı? Boş vakit gibi geliyor bana. Ortalama ama muhabbeti çözdüm. Dinlediklerim, işte Joker'in ses kayıtlarını paylaştığı, Rota'nın attığı ufak tefek açıklamalar. Yorumumu yapacağım ama kısa özet şekilde bir video çekeceğim ona. Burada oturup saatlerce şey okuyamam yani story.
Başka yok.
Ne? Sigara mı yok moruk? Var da şeyde yeğende. Bu arada konudan bağımsız olarak söylüyorum, şarkı çok iyi. İkinci verse'ü bence birinci verse'ünden çok daha iyi. Ben ikinci verse'te aldı beni. İki, bir ilk verse de güzel de ikinci verse'te harbi okumuş yani.
Sessizce
Tahminim var mı? Kanka ben şu an açıkçası e, neyi bekliyorum biliyor musun? Eskişehir'de Rota gideceğini söylüyor Eskişehir'de. Madem konu artık rap değil, farkında mısınız bilmiyorum ama değil mi? Konu disleşme mevzusundan çıktı.
Çok kişiselleşti yani. Aynen. Gereksiz kavgalar söylenmez denilen laflar söylendi.
Yani aynen öyle. Bir karşılıklı storyler atıldı. Şimdi e, Joker'in attığı ses kayıtlarını az çok dinledim. Dolandırıcılık muhabbetleri. Ya şey lazım bir kere. Madem bu konuyu konuşuyoruz, kamerayı indireyim. Ee, kanıt isteyen bir şey. Ee, bir kere zaten çalışan bir çocuk e, bu dosyaya nasıl erişebiliyor kafasına göre orada çalıştığı için. Buna erişip tamam hadi yaptın bunu, tamam mı? Joker'e yansıyor bu mevzu. Biri Joker'e anlatıyor. Bir de sesleri mesleri değiştirmişler. Dönüp Rota direkt açıklama yapmaya başlıyor. Şimdi özet geçeceğim. Benim en son gördüğüm story bir kızın tweetiydi arkadaşlar.
Joker'in ona yazdığına sonra cevap veriyor. Batman muhabbeti dönüyor. Sonra Joker de ona Eskişehir demişsin diye soruyor. Şimdi kız kaç yaşında, ne iş yapıyor, carçut bilmiyorum. Detaylı şey yapmadım. Ama neticede ona dinleyen birine yazıyor. Şu anlık bunu şey yapabiliyorum, söyleyebiliyorum. Devamı da bakarım. Şu an şu modda değilim. Girip onların ikisinin arasındaki mevzuyu şey yapamam yani. Müzik dinliyoruz, şey yapıyoruz. Gerek yok. Ona özel ortalama bir on dakikalık video çekerim. Fikirlerimi söylediğim. Olur biter. Dediğim gibi çok kişiselleşti artık. Çok boş muhabbet. Ünlüler kadınlara yazamıyor mu kanka? Şimdi ünlüler kadınlara yazabiliyor ama orada söylenen bir yaş var ya hani. Önemli olan ne yazabilir de önemli olan kızın yaşı ya hani. Şimdi Joker belli bir yaşta ya çünkü. Ve neticede Joker işte Tankurt'ta dahil olduğu Rota'ya pedofili dendi. Neticede dendi bu Rota tarafına. Tankurt ve çünkü Tankurt ve Joker şu an ikisi beraber Rota'yla savaşıyor, anladın mı? Baktığında. O öyle dendi. O da şimdi kanıt sundu Rota baktığında. Bu S S kızı gidip araştırmak lazım dediğim gibi. Kızı yirmi yaşında, on sekiz on dokuz yaşındadır. Benim tahminimce öyledir.
Yazdığı mesajlardan.
Şimdi ikisi de birbirine iftira atıyor. Mantıken baktığımızda. Herkesin bir iddiası var. İftira demeyelim de herkesin bir iddiası var. Ama bu önemli olan bu iddiaları kanıtlamak. Şimdi Joker'in attığı story, ses kayıtları, işte, işte kart dolandırıcılığı falan filan mevzusunu anlatan lavuk. Şimdi oturup burada on dakikayı dinlemeyelim ama ortalama şey diyor ve Rota bunu kabul ediyor. Zaten diyor böyle bir dosyam var, evet diyor. Bunu saklamıyor, reddetmiyor Rota. Doğru mu? İlk attığı story'de öyle bir şey söylüyordu. Ondan sonra atılan tweetleri patlatmaya başladı. Umarım Rota Joker'i yirmiye böler de ülkece kurtuluruz Çingene'den. Herkesin bir fikri var. Olabilir. Ama şu an ben Rota'yı daha samimi görüyorum. Yine Joker fanlarından linç yiyeceğim ama yani Rota'nın söylediği şeyler, evet Rota da abartıyor söylerken. Bakın Rota yüzde yüz haklı moduna girmiyorum ama Rota anlattığı şeylerin altını dolduruyor kuzen. Mantığına uyuyor Rota anlatınca, anladın mı? Mesela diste yaptığı e, Defkhan videosunu paylaştı konser, bir de S S aldı.
Ya adam çok konuşmuyor bu konuda.
Aynen.
Sağlam konuşuyor.
Aynen.
Tekte konuşuyor yani. Uzatmıyor mu?
Aynen. Ama şimdi Joker tarafına baktığında bir ses kaydı var ortada ama bu iftira da olabilir. Ki adam diyor zaten benim diyor sakladığım bir şey değil diyor.
Ya da
Benim bundan dosyam var diyor Rota. Direkt kabul ediyor. Kaç? altı yüz küsür tane dosya var dedi değil mi? altı yüz on beş mi?
Rakam.
Öyle bir şeydi. Yani genel olarak bu konu hakkındaki yorumum bu. Şu anlık. Ha, bundan sonra zaten diss atılmaz bence. Joker diste cevap vermez. Eskişehir'e gittiğinde mevzular patlar zaten.
Türk rap'te ilk üçüm konularla kanka benim ilk üçüm dönemsel dinleye dinlemeye bakarsan değişiyor kanka. Bazen Türkçe rap hiç dinlemiyorum, yabancıya kapılıyorum. Dönemsel değişiyor ama Türkçe rap'te ilk üçüm benim Defkhan bir, pardon Fuat Ergin bir. İyi rap yaptığı için değil, ona saygı duyuyorum. Anladın mı? bir, iki Defkhan, üç Saian. Benim ilk üçüm bu yönde. Tabi bunun arkasında Sansar gelir, Şehinşah gelir, Hidra gelir. Liste öyle uzar gider ama ilk üçüm bu yani. Aleykümselam Volkan, hoş geldin. O Indigo bilirim. O bıraktı, keşke devam etseydi. O adam değişik bir kafa müzik yapıyordu bence rapte. Şarkılarını dinle, diğerlerinden farkını anlıyorsun kanka. Indigo öyle bir adam. sekiz birdeydi değil mi Indigo? Evet birdeydi, ikide yoktu sanırım o. Aynen. Joker uzun zamandır karşısında böyle biriyle disleşmedi konularda götürdü demiş. Kanka konular artık çok farklı yerlere dağıldı ya. Şu an atılan disler umurumda bile değil, biliyor musun? Bu sefer ayağına sıktı. Mantıklı insan yorumluyor moruk mevzuyu. Rota'nın son disi iyiydi sadece kanka. Ya kanka önemli olan, yemin ederim hepsi umarım diyelim ki üçü de kötü. Tamam öyle diyelim. Rota'nın üç tane disi de kötü. Joker'in disi üçü de iyi. Ama yine mevzu farklı yöne gitti artık. Konu rap konuşmuyoruz bundan sonra.
İşin içine etik şeyler girdiği zaman tartışılacak şeyler yani.
Evet, etik şeyler girdi ve da aynen.
Anladın mı? Her türlü tartışılır.
İki de reklamdan dolayı endüstriyi önüne getiren açıklaması var. Tahmin. Evet ya, ben de sonradan bıraktım mevzuyu zaten. Joker tarafı çirkefleşiyor kanka, evet. Çünkü story mevzuyu batlatan, başlatan, batlatan ne amına koyayım? Başlatan şey o ses kayıtları mevzusu. Şu an tweetler, o tweetleri okumadım açıkçası ya. Uzun uzun tweetler paylaşmış. Gerçekten okumadım yani. Yalan söylemeyeceğim burada. Ma P R'ını yapmanın saçmalığı hakkında ne düşünüyorsun bu konuda bağımsız? Ben Mahoji'yi sevmiyorum bireysel olarak. Çünkü o görüntüler ortaya çıktığında ben Mahoji'yi eski mahlasıyla bile tanıyorum. İzmir'den zaten o da. Neydi ya, mahfer bir şeydi bunun mahlası normalde eskiden. Mahoji'den önce. O muhabbetler çıktıktan sonra Türk askerine karşı ya isterse ilah gibi müzik yapabilir yani. Eminem olsun yine saygım bitti yani, anladın mı?
Bu sempatizan herif değil mi?
Evet. E, dinlemem kanka.
Şu an M O B'nin bünyesinde kim var peki genel olarak?
O var. Genel ya var ya da hiç takip etmiyorum M O B'yi ya.
Yani bu Uzi'lerin ekip mi oluyor? M O B.
Uzi'lerin ilk çıktığı şirket işte. O şirket açık ya hala.
Diss konusu değil, Joker sabaha kadar Meteor disine cevap vermesin. Ben hem Joker hem Rota'yı severek dinliyorum. Fakat ile uğraşmak gerçekten kafayı yoruyor. Devam ki Rota bu işten karlı çıktı. Ben de katılıyorum bu yoruma. Fanboyluk yapma be kanka demiş birine. Vallahi onu kaçırdık biz, bir mesaj olabilir. Hiç dinlemedim bile M O B'nin yaptığı fena rezillik ama. M O B pushlayamaz ki zaten kanka. İmkansız yani. Tepki yaptı bir kere onu. Öyle artık her önüne gelen M O B'den patlayamaz ki. Zaten Uzi'ler, motiveler haricinde M O B'den patlayan biri var mı? Şirket bünyesine katılıp da. İki taraf da işte taraf aile kattı, çoluk çocuğu kattı, diğer taraf iddiaları yani. İşte moruk artık magazine dön- dönüştü olay. Hani konumuz rapti, rap dinliyorduk biz amına koyayım. Ne oldu yani?
Olaya aile katma muhabbeti rotadan mı çıkmış?
Rota çocuğun çocuğundan punch vuruyor moruk. Sen çocuğunla oğlusun falan diyor kanka. Anladın mı?
İşte
Ya biri bunu bana diyecek, yanlış anlamayın, dismiss atmam, gider vururum onu. Ya zaten hiçbir sosyal medya gücü yok. Tepkinin açtığı son grup elinde patladı, adını unuttum. Urban, Urban, Urban işte. En son Urban'da kaldı aynen. Sahnelerde karıyı masaya yatır diyordur. Çok kötü bence yani. Ya o işte o da olabilir. O da ama çocuk benim ilk aldığım alan, hani bu söylenmeyebilirmiş dediğim şey çocuk mevzusu.
ben Joker'in diss konusunda şöyle düşünüyorum. Eskişehir'de muhabbet kopacak şey dediniz ya.
Aynen.
Rota gideceğim diyor değil mi?
Aynen.
Bence moruk Joker son bir diss yapacak. O listede aile falan hepsini katacak. Gerekirse ana bacı da yapacak, anladın mı? Çünkü o da biliyor kavga kopacağını. Sike sike dövüşecek, yoksa sana kaypak derler, anladın mı?
Evet. Aynen. Aynen.
Korkak derler sana.
Aynen. Kanalında yine YouTube'a karşıma Joker ile ilgili şunu söyleyeceğim. Joker artık tweet atma. Muhabbetim artık kalemini eline alıyordu. Şu an Joker rap dışına çıktı. Mesela bu da bir yorum moruk. Çok iyi yakalamışsın Ayberk.
Ya.
Mesela yani, anladın mı? Video izleyelim. İşte Motive'nin şarkıyı dinledik. Geçerli proje dedik. Hangisine geçelim? Era yedi Capone mu? E, Poiz'de Murat Boz'un mu? Era'ya mı geçelim? Era'ya geçelim moruk. Senin YouTube kanalın var mı kanka? Şu an açık. Chat'e bir nokta at bakayım. At at.
Yok, atmayacağım. Yok, ben işletirim seni.
Seni moderatör yapacağım seni. Orada salakları
Bak şimdi sen şaşıracaksın kimin nokta attığını. Sen şaşıracaksın.
bir dakika. En, göreceğim. Bu mu?
Aynen.
Oha amına koyayım. Bu sen misin?
Aynen.
Ne zaman fark edeceğim diye bekliyorum.
Yazsana, nereden ayıkayım kanka? Desene benim. Era'nın klip. Dur chat'i şuraya şey yapayım. Ha. Era'nın klipi iyi, şarkı fıs diyorlar moruk. Sence Rota mı Joker mi dalgaya vuracak, onu söyle lütfen. Ya Rota şu an. Bir çok fenaymış Era yedininkinde. Moruk.
Önce ona bakalım ya. Ben de onu, ben de onu merak ediyorum.
Önce ona bakalım. Era'ya bakalım. Hazır mıyız chat? Ama sözler kayboluyor beat'te. Bu nasıl bir yorum moruk? Sö- Var lirikleri ekleseydiniz madem. Neyse bakalım.
Aşağıda var.
Yok ki.
Ares altı vrum vrum, sigara upuzun. Aç flaşını stara yap zoom. Ambles Todo, benim ekip Vito'da Vito peşinde sivil ekip Oto Plata, o plomo, çanta, Prada, Italiano. Yeter tek bir alo, yeter adım. Era yedi kapon planladım adım adım. Amo ala amo, şakayı bırakın. Senin silahın ateşler anca ucunu sigaramın. Dumanlarını yüz dolar cebimden çıktı dedi abi yuvarlanayım. İki sene önce sabah yedide sayım. Bu sene sesinirleri era yediye bayım. Bir numarayım. dokuz beş hareket, emanet beş adet. dokuz beş var diyan. Aç kapı gardiyan. Panik atar çetenine var dikine. Boom. Ares altı vrum vrum. Sigara upuzun.
Klip iyiymiş ama ha.
Aç flaşını
Klibi çok iyi yapmış.
stara yap zoom. Boom. Ares altı vrum vrum. Sigara upuzun. Aç flaşını stara yap zoom.
Shabab sitzen NATO R S Z. Zahlen Cash, du kriegst miese Qualität. Utrumblok, Sekunde from Memleket.
Almanca değil mi?
Ya Fransızca ya Almanca. Ya da Lehçe. Ya neydi lan? Flemence miydi?
Bu arada şu kadar okudu ya, Era'dan iyi okudu bence.
Block, Sekunde from Memleket. O M P Kreil wie ein Architekt. Bruder sitzen G T, zwei Mille Sakosh. A sechs G, Trainingspack Lacoste. Fick raten, was ich redet am Bosch. Heuer packt die Macke in die Kartons. Need for Bullen, Zero neuf und du liegst Metropolitis. Era siete Capone Afrikaner Paris. Hinter meinem Block renn ich weg auf den Politis.
dokuz beş hareket.
Era'nın mixi berbat değil mi? Trip bir mix yapmaya çalışmışlar kanka. Sadece bence olayları yoksa iyi mix yaptırabilecek potansiyelde hepsi. Bilerek öyle yapmışlar. Trip olsun hesabı.
Emanet beş adet. Gülüyorum taklidime. dokuz beş vardiya. Aç kapı gardiyan. Ben ne kadar keserine aktifine. Altı vurun.
Bu arada şu şeyi, neyse şarkı bitti. Şu- Ben bu lavuğu merak ettim moruk.
İyi bir lavuk da
Lan dur.
Era yediye ben de ısmarladım.
Oğlum niye şey yapmıyorsun? Tamam yapıştırıyoruz ya ismini. Başka? Batuflex'te de yap. Bu başka YouTube kanalı yüklemiş ama. Batuflex'te yapmış. Bunlarla falan çıkarmış lan. Eraylarla falan. Ben bilmiyordum bu lavuğu.
Ende weiter Ben fix weg Habs im Hotel. Sagte schon, mein Block ist kühl, brennt wie Kerosin. A nach B, Polizei, sperrt Tunnel. Kilogramm. Unterwegs in Hollanda. Yamaha T-Max, ich leb vor den Amca. Äh, in der Çanta Tabanja, zünd den Joint, Haschisch kommt aus Ketama. Im Kopf no money, Chaye N R W Mala, immer noch Azeb.
Büyük yakışmış reis. Eyvallah, teşekkür ettim kuzenim. Benim Batu'yla parça var sanırım. Paralı feat gibi geliyor.
Brauchst du was, schreib mal Schlabber. Geh runter, Baby, lass massieren vom Madame. Und der
Bu Türk değil zaten. Almanya moruk.
Bunun Spotify.
Am dreh sehr vom Weiten den Bastard.
Düetleri falan varsa vardır kanka. En kötü yarım milyonu falan vardır. Düetlerde bağlı ya. Oha.
Oğlum bu adam şimdi biri yazmış ki işte paralı feat gibi geliyor.
Bir buçuk milyon.
Kimin açısından?
Kanka ikisinde aylık dinleyicileri, hatta Eragil'in daha çok amına. Bak, aynen.
İşte onu diyorum ya yani. Bunun Batu'ya para vermesi lazım.
Ortak aynen ortak yapmışlardır moruk.
Yani olabilir, sonuçta benzer.
Bu adam rimeyi cidden biliyor. Kanka yüzünü fark ettiyseniz hiçbir klipte yok herhalde anladığım kadarıyla. O zaman Almanya'da harbi biri moruk. Yoksa gö- klipte gösterir kendini. Çünkü İngiltere'dekiler falan öyle yapıyor. Lavuklar rap yapıyor. Cinayetleri var bir ton. Sırf yüzleri tanınmasın diye.
Ben bunun çok büyük bir P R
Bande,
Olabilir, o da olabilir. O da olabilir tabii.
Generation, Puta Madre.
P R çalışması da olabilir. Neyse çok da dalmayalım. Bak merak ettik baktık. Ya ben Era yedi Capone'u beğenmedim ama öbür arkadaşı beğendim. Ya Murat Boz hiç sevmem normalde. Ben hiç beni almıyor ama hani Poison hatırı var. Dinleyeceğiz mecbur. Şarkıyı beğenirsem listeme eklerim. Gurbetçi zaten aynen belli. Kanka ben yayını açarken hiç bu kadar kişinin gelmesini beklemiyordum. Saat dört buçuk, yirmi kişi falan var herhalde chatte.
Bayağı para.
İyi iyi güzel.
İşte.
Kanka Poizi zaten kendi söylüyor ben rap yapmıyorum diye.
Yapar mısın tanışmamış gibi? Lütfen şu aklım sende kalmasın. Bir günah işle sevabına, baksın gözlerimden anlasın. Yapar mısın tanışmamış gibi?
Klip güzel ama ya.
Lütfen şu aklım
Klip baktın mı klibe? Çok iyi moruk. Sen gerçi chat'e de aldın da.
sende kalmasın. Bir günah işle sevabına, baksın gözlerimden anlasın.
Ben sende çok yaralandım. Bir soru sadece, nasıl böyleyim? Sen kaç kere kaçtın, alıştım artık nasıl böyleyim? Görmedin
Şu an bu tarz yapan.
Kanka bu çocuk kendini zaten popçu ilan etmiş, yanlış mı?
Aynen.
Murat Boz'un şarkılar, filmler.
Aynen.
Yani popçu olmak istiyormuş demek ki.
Ama yaptığı sound tam pop da değil. Harman bir sound. Ama net kendisi söylüyor zaten ben rapçi değilim diye.
Yeni nesilde yapılacak en baba popçudur bence.
Bu çocuğu Nike'da çalıştığı zamanları biliyorum. Nereden nereye vay. Aleykümselam Arda. Bunun hit olmama ihtimali yok bu arada. Yok kanka, ihtimali yok zaten.
gözünle, durmadın
Ben bu herifin kimle okumasını istiyorum biliyor musun? Ahiyan'la moruk.
O baritonla dizi şey yapmaz.
Aynen.
Zor olur.
Beraber bir parça yapsalar çok iyi olur bence.
sözünde. Ben yokum bu hikayede,
He, neyse şarkı harici de konuşayım da. Moruk bir de Türkçe rap piyasasında Ahiyan farklı moruk. Daha yok ondan. Ahiyan'dan, anladın mı?
O tarz değil mi?
Aynen. Hakkını veriyor bir de. Sesi de çok iyi. Ahiyan'ı övme dakikalarım geldi moruk. Seviyorum yani. Çok iyi şarkılar yapıyor.
belki böyle daha iyiydi. Olmaz öyle konuşarak yapamayız. Bugün belli yarın değil, o yüzden ya o parayı. Geç karşıma otur şöyle, neler olmuş öyle değil mi, sana bir kez hayatımı anlatayım. Derinde dayanmayı unutamıyorum desem olur bütün anılara büyük hayır.
Ama burada rap okuyor mesela. Rap okuyor. Şeyler beklerde name veriyor.
Hislerim çok kayıp, bana cehennemden bir yer ayır.
Of içim eriyor, içimde eriyor. Olmaz öyle artık, bizi duyan ne diyor? Güvenmiyorum sana, inkar ediyordun. Her şeyi güzel yapan da zehir ediyor. Yapar mısın tanışmamış gibi? Lütfen şu aklım sende kalmasın. Bir günah işle sevabına. Baksın gözlerimden anlasın. Yapar mısın tanışmamış gibi? Lütfen şu aklım sende kalmasın. Bir günah işle sevabına. Baksın gözlerimden anlasın.
Murat Boz bence bozmuş şarkıyı ya. Ama Poiz iyi okumuş moruk. Kim gidebilirmiş mesela bu şarkıya? Ahyan net giderdi moruk.
Ya illa popçuyla yapacaksa da o Murat Boz olmamalı bence bu şarkı.
Evet. Evet.
Bir kadın popçuyla yapsa bunu çok daha güzel. Hande Yener mesela çok güzel olur bu şarkı.
Mesela. Başka bakacak kalmadı herhalde. Şu anlık. Chat'te biraz sohbet şekli yapalım. Mero dinleyecek misin? Mero da mı çıkardı? Bakarız ya. Ahyan, Velet, Defkhan. Kanka popçu illa yapacaksa bile hangi popçu olur diye düşündük biz de. Hani illa rapçi olmasına gerek yok dedik sonra. Rotaja göre öyle değerlendirildi. Kanka bir tık konuştuk onun üstüne. Ee, ben büyük ihtimalle kesit atarım ne konuştuk diye. YouTube kanalına ayrıca izlersin. Onun harici de üşenmezsem eğer öyle ortalama bir on dakikalık bir video yaparım o şey hakkında, mevzu hakkında da. Üşeniyorum moruk. Bütün storyleri oturup okuyamam yani. O kadar da değil. Çıkardı kral bak bence demiş. Kim çıkardı moruk? Yener gidermiş farklı bir switch gelir. Yener'in verse demiş. Yener yakışmaz gibi. Sezen Aksu. Bak mesela. Sezen Aksu olabilirdi.
Sen nereden bulacaksın da Sezen Aksu'yu şöyle getireceksin oraya?
Kanka Murat Boz'a bulduysan Sezen Aksu'yu da İbrahim'in vardır moruk bağlantısı.
Farklı da şimdi işin içine para girdiği zaman hangisi daha çok isteyecek mesela?
Tilaver'le. Kanka Sezen daha çok.
Belki adamın bütçesi Murat Boz'a yetti.
Bütçe yoktur bence kanka. Murat Boz kadar Poiz de tanınıyor. Ne yani? A- Ortalama aylık dinleyicileri aynıdır.
Ya ama bu adam çok eski bir şarkıcı sonuçta ve bu adamın hani ün şeyi bence Poezi'den Türkiye çapında çok daha fazladır. Hani bu adam yediden yetmişe biliyor. Poezi'nin yaş kitlesi bellidir yani.
Aynen. T R Star ama. Evet, T R Star'ı.
Yani tabii o açıdan bakacağım.
Aynen T R Star doğru. O zaman Tarkan moruk. Tarkan okusaymış.
Bak biri demiş ki istek şarkı alıyor musun demiş.
İstek şarkı alırız dinleriz kanka.
Şu D-azy dediği eleman var ya, onu dinlemeni öneririm mesela bir bakmandan sonra.
Ha.
Müsait olur.
Kim? Kimin?
Kim yazmış ona bak. Mert Ergin yazmış. Bir bak yani ben onun tarzını beğeniyorum.
Daisy'yi biliyorum. Kanka din, dinliyorum bu, bu herifi tanıyorum. Bir ara şeydeydi hatta Peros Meros'a girdiydi. Bu biliyorum hala bu. Kanka ben şey gibiyim biraz ya. Old school- şey no name çöplüğüyüm yani. Çoğunu biliyorum no name'leri.
İyi bir şey.
Ha, yeni çıkarmış bunu. Bakalım gençler, kamerayı vereyim şöyle. Hop.
Ah. Benim olta uzundu o gölde ördek. Of of sigara bekliyor ölmek. Türkçe rap piyasa istiyor görmek. Türkçe rap baba kim istiyor görmek. Cartier bebek bu Cartier ah. Of üzgünüm her yerde bariyer var ah. Pembe ve birazdan maviler var ah. Sizin kilonuzda mermiler var. D A Z bebek bunu sevdi. Yes G P P Daisy bunu sevdi. Benim taştan kafam onu ikilettim. Bütün herkes biliyorsa zengin olsun. Benim olta uzundu o gölde ördek. Of of sigara bekliyor ölmek. Türkçe rap piyasa istiyor görmek. Türkçe rap baba kim istiyor görmek.
Basit ya.
Cartier bebek bu Cartier ah. Of üzgünüm her yerde bariyer
Aşırı dandik.
Evet basit olmuş ya.
Mesela Daisy'nin önceki şarkıları lirikal açıdan falan da çok daha güzel.
Evet evet. Ben bunun şey sesini seviyorum. Bas bariton var ya.
Çok dandik olmuş.
Evet.
Sevmedim.
var ah. Pembe ve birazdan maviler var ah. Sizin kilonuzda mermiler var ah. Hayaller var ve hayatlar var. Hayatlar diye hayal ettiklerinize kayanlar var.
Normalde güzel şarkıları var dediğimiz gibi de.
Benim
Çok kötü birader bu da ya.
Kötü olmuş ya evet.
Bunu bayağı kötü yapmış.
Başka? Bakarız neyse chatte biraz sohbet edelim. Rap mi şimdi bu? Kanka rap yani rap adı altında rap neyi rap kanka? Bana rap'in ne olduğunu tanımlar mısın lütfen? Öyle sorayım ben de o zaman. Joker kirli bel açarız ya sonra yine. Ama bana rap'in tanımını yapar mısın Tefo? Gerçekten rap sence ne merak ettim.